Binalarımız sağlam olsa da deprem sırasında bina içinde kullandığımız eşyalar devrilerek, düşerek, savrularak bize zarar verebilirler. 17 Ağustos'ta yaralanmaların en az yarısı bu tür yapısal olmayan hasarlardan kaynaklanmıştı. Bu nedenle kapalı alanlarda depremde size zarar verebilecek eşyalarınız için de gereken önlemleri almalısınız. Afet ve acil durum planınızı hazırlarken yaşadığınız ve çalıştığınız mekanlarda riskleri belirleyeceğiniz bir tehlike avı yapmayı unutmamalısınız. Tehlike avında yapılacaklar şunları içermelidir. Deprem anında devrilebilecek ya da düşebilecek eşyalarınızı belirlemeli ve doğru şekilde sabitlemelisiniz. Cam ve pencerelerinizin kırılma riskine karşı film kaplayarak ya da kalın perde kullanarak önlem alabilirsiniz. Deprem sırasında kırılıp keskin parçalarıyla size zarar verebilecek eşyalardan korunmak için depremden sonra mutlaka ev ayakkabısı ya da terlikle hareket etmelisiniz.
16 milyon için çalışıyoruz.